Önce Kuzey Irak'ta bir otorite boşluğu meydana getirilecek. Burada Batı'nın yönetiminde oradaki halkı değil, Batı'nın arzularını gözetecek bir bölge meydana getirilecek. Ondan sonra Türkiye'nin güneydoğusu bu bölgeye ilhak edilecek. Ve bunun için Türkiye, Irak, Suriye ve İran'la Müslümanlar birbirine essin diye bölgedeki Müslüman, Kürt kökenli Müslümanlarla birbirlerine Vietnam'a dönüştürülecek. Bu Vietnam'a dönüşürken sözde kurtarıcı gibi İsrail Lübnan'ı alacak ve böylece ta Akdeniz'de geniş bir kapısı bulunan İsrail-Lübnan boşluğundan Kuzey Irak, Ermenistan, Bakü'ye kadar uzanan bir koridor kurulacak. Bu koridor içerisinde Kuzey Irak ve Güneydoğu Anadolu bir araya getirilip önce Ermenistan'ın yönetimine verilecek. Burada oturan Müslüman halk Ermeni değirmeninde öğütülecek ve İsrail'e yumuşak yutulacak bir lokma haline getirilerek teslim edilecek. İşte plan budur. Bu planın tatbikatını görüyoruz.